Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Neslihan Sultan Ünlü. Bugün sizlerle 2020 yılına iniyoruz. 2020 yılında Teksas uzun bir süre elektrik kesintisiyle karşı karşıya kaldı. Raflar tamamen boşaltıldı. İnsanlar marketlerde uzun kuyruklar oluşturdu ve birçok insan Teksas'ta donarak hayatını kaybetti. 2020 yılında yine Pakistan 3 gün süreyle elektrik kesintisi yaşadı. Vatikan'da da yine aynı şekilde elektrikler 2020 yılı itibariyle gitti. Türkiye'de de zaman zaman kısa vadeli elektrik kesintileri yaşansa da işte 2021 yılına geldiğimizde dün de Instagram'da paylaştığım gibi Lübnan şu anda şehrin hiçbir noktasına elektrik veremiyor. Lübnan şu anda yakıt krizi yaşıyor. Lübnan aynı zamanda yakıt krizi yaşamıyor. Lübnan aynı zamanda büyük bir ekonomik kriz yaşıyor. Ve diyor ki içme su krizi ve ilaç krizi, ekmek krizi, yakıt krizi hepsi şu anda Lübnan'ın en büyük problemi. Ve diyor ki Lübnan yetkilileri dolar rezervimiz tamamıyla tükenmiş durumda. Lübnan seçilmiş ülke midir orasını bilemem ama bu da demektir ki elektrik işte önümüzdeki dönüştürülebilir enerjiye giderken en büyük sorunlardan bir tanesi. NASA'nın yaptığı açıklamada NASA diyor ki güneşteki solar patlamalar sebebiyle dünyayı bekleyen bir elektrik krizi var. Yani dünyanın birçok noktasında elektrik gidebilir. Solar patlamalar güneşte zaman zaman meydana gelir. Bu gayet küresel iklim krizi sebebiyle normaldir. Ama NASA güneşe uydu gönderdi ve uydu göndermesiyle her ne kadar güneşe çok sıcak olduğu için yaklaşmak zor olsa da NASA bunu bir nebze de başardı. Ve buradaki en büyük sorun ise acaba NASA güneşte solar patlamaya sebep olabilir mi? Ve bu da bizi büyük elektrik krizine sürükleyebilir mi? Bunu aynı zamanda parçaları birleştirdiğimizde Economist dergisinin yayınladığı daha önceki kapaklarda, elektrik kapaklarında hem de aynı zamanda şu an itibariyle rafları boş göstermesinde. Economist dergisi rafları boş gösteriyor ve ortasına da elma şeklinde bir dünya yerleştiriyor. Diyor ki aslında insanları bekleyen büyük bir ekonomik kriz var. Bu da insanları organik tarıma sürükleyecektir. Ama aynı zamanda Paris İklim Anlaşması'nın da imzalanmasıyla beraber işte birçok sorunla karşı karşıya kalacağımızı da okuyabiliriz.
Her ne kadar bizim için rızkı veren Rabbimdir ve en son sözü o söyler. O zaman biz de şimdi bir Sebe kavmine bir bakalım. Zamanında Sebe kavmi çok güçlü bir kavim olmasına rağmen aynı zamanda bolluk bereket içinde yaşamasına rağmen sonrasında helak olmuş. Sağlı sollu büyük bahçeler ve bolluk bereket içinde birçok güzel ürünleri, sebzeleri, meyveleri ve güçlü ordusu varken Sebe kavmi helak olmuş. Çünkü demiş ki her şeyi ben yaptım, hepsini ben elde ettim ve hepsi benim ürünüm. Bunlar benim eserim demiş Sebe kavmi ve Arim seli gelmiş. Her ne kadar çok güçlü bir baraj yapmasına rağmen 16 metre yüksekliğinde, 600 metre genişliğinde bir baraj yapmasına rağmen Arim selinin önünde duramamış. Ve sonradan kurak çörek bir yurt olmuş Sebe kavmi. Yani böbürlenmenin ve kibirlenmenin, şükrü ve hamdı bırakmanın bedelini ağır ödemişler. Buradan da çıkartabileceğimiz önemli noktalar olduğunu düşünmekte fayda var. Her ne kim söylerse söylesin, son söz her daim Allah'ındır. O yüzden de belki de geldiğimiz noktada hem kavimlerden hem de işaretlerden alacağımız büyük dersler olduğunu da söyleyebiliriz. Arimseli aynı noktada birçok tarihi de veriyor aslında. Önümüzdeki dönemlerle alakalı verdiği birçok tarih de var. Ama ben size 15, 16 ve 17. ayeti okumak isterim. Andolsun Sebe halkı için kendi yurtlarında bir ibret vardı. Biri sağda, biri solda iki bahçe bulunuyordu. Onlara şöyle denmişti: Rabbinizin rızkından yiyin ve ona şükredin. Beldeniz güzel bir belde. Rabbiniz de çok bağışlayıcı bir Rab'dir. Fakat onlar yüz çevirdiler. Biz de üzerlerine Arim selini gönderdik. Onların bahçelerini ekşi meyveli ağaçlar, acı ılgın, biraz da sedir ağacı bulunan iki bahçeye çevirdik. Nimetlere karşı nankörlük etmeleri sebebiyle onları işte böyle cezalandırdık. Biz bu şekilde ancak nankörleri cezalandırırız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.